Rüyada sarışın bebek görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sarışın bebek görmek. Bebek ve çocuk rüyaları haber anlamına gelir, ancak erkek bebek müjdeli haber olurken kız bebek üzücü habere tabir olunur. Bu rüya ise bir kız çocuk sahibi olmaya müjdedir ve yeni evlenen kimselerin kısa süre içinde gebe kalacaklarına yorumlanır. Kişiyi sevince boğacak haberlerle beraber, alınacak eşyalara ve bir tapuya da tabir edilir. Bir erkeğin sarışın bebek görmesi, eşi tarafından kıskanılacağına, hayat boyu çok sevileceğine yorumlanırken, düşmanlarla yapılacak barışa, huzurlu bir aile hayatına, kazanılan malın hayrını ve bereketini görmeye de işaret eder. Sağlıklı bir sarışın bebek, rızkından memnun olmaya ve her daim şükretmeye, ağlayan sarışın bebek görmek ise eğitimle ilgili sorunlara, hayalleri bir süreliğine erteleyecek olmaya delalettir. Kucağında sarışın bebek tutmak ailede sözü geçmeye, hastalıktan uzaklaşmaya, sarışın bebek emzirmek ise rahata ermeye tabir edilir. Rüyada erkek sarışın bebek görmek. Bu rüya müjdeli haberle birlikte gelecek için karlı yatırım yapabileceği kadar sermayesinin olacağına, hayırlı ve anlayışlı bir kişiyle ortaklık kurulacağına, eşler arasında büyük bir bağ kurulacağına, iyi mevkilere layık olduğunu göstererek hak ettiği terfiyi en kısa zamanda alacağına işaret eder. Ayrıca etrafında bazı kötü gelişmeler yaşanırken rüya sahibinin çok mutlu olacağı, iş hayatında başına gelen kötü olaylardan kendisini kurtarabileceği bir durumla karşı karşıya kalacağına yorulur. Rüyada sarışın bebek emzirmek. İşi gücü olan, sosyal hayatı seven, neşeli ve cana yakın bir eş adayıyla tanışmak, aşk dolu bir flört evresi geçirmek, hayatın güzel yanlarını keşfetmek anlamına gelen rüya, kişinin isteklerini hayata geçirebileceği fırsatlar bulacağına, geçmişten gelen yükleri, sorunları omuzundan atarak hafifleyeceğine tabir edilir. Meşakkatli bir işten alnının akıyla çıkmak, çocuğunun hayrını görmek ve hapisten kurtulmak manasındadır. Rüyada sarışın bebek doğurmak. Emzirilen sarışın bebek kişiye aitse kısmetlerin ve bahtın açılacağına, hayır duaları alınacağına, başkasına aitse başa gelecek bir faciadan son anda kurtulmaya yorumlanır. Rüya sahibinin yapacağı iyiliklere, alacağı dualara yorulduğu gibi, zor durumda olan birini kurtarmak, mal varlığını fakirlerle paylaşmak, azda yetinmek anlamındadır. Sarışın bebek doğuran kişinin geleceği umduğundan güzel, sağlıklı ve refah içinde geçer.